Bir insan eğer şu sayacağım beş sevgi diline riayet etse evliliği gül gibi olur. Çok mutlu bir evliliğe sahip olur. Ama beş sevgi diline dikkat etmezse o insanın evlilikte kaliteli bir düzey yakalaması mümkün değil. Peki nedir bu beş sevgi dili? Demiş ki uzmanlar, bir, nitelikli beraberlik. İki, onay sözleri. Üç, hediye alıp verme. Dört, hizmet davranışları. Beşincisi de fiziksel temas. Bir insan eğer eşinin bu beş sevgi dilini bilirse, tecrübeme dayanarak söylüyorum, eşiyle olan evliliği inanılmaz derecede kaliteli ve mutlu olur. Nitelikli ve kaliteli bir evlilik yaşamış olur. Şimdi bu maddeleri tek tek izah edeyim inşallah. Dedik ki birincisi nitelikli beraberlik. Bakın, kadınların yüzde doksanından fazlası eşleriyle nitelikli beraberliği diğer her şeye tercih ediyor. Ne demek nitelikli beraberlik? Kaliteli zaman geçirme. Yani eşinle çok fazla zaman geçirme değil. Eşinle az da olsa güzel, kaliteli, düzgün bir e, zaman geçirme. Onun gözlerine bakarak, onu dinleyerek, onu anlamaya çalışarak bu şekilde kaliteli bir şekilde insanın eşiyle zaman geçirmesi. Bu kadınların yüzde doksanının tercih etmiş olduğu bir sevgi dili. Şimdi mesela evinize geldiniz. Evinize geldiğiniz zaman tabii siz de yorgunsunuz, sizin de sıkıntılarınız var, akşama kadar çalışmışsınız, saatlerce eşinize zaman ayıramayabilirsiniz. Bu normal. Ama eşinize örneğin bir yarım saat, örneğin bir bir saat güzelce vakit ayırırsanız, yani onunla konuşurken göz teması kurarsanız, onu dinlerken başka şeylerle meşgul olmayıp tamamen ona odaklanırsanız, eşinize ayıracağınız bu şekilde bir yarım saat, bir bir saat onun bütün gününün yorgunluğunu alacak ve gerçekten eşinizin size bağlanmasını, sizi daha çok sevmesini sağlayacak. Birçok erkek burayı çözemediğinden dolayı eşleriyle problem yaşıyor. Mesela diyor ki eş, hocam ben pazar günü olunca eşimi alıyorum, çocuklarımı alıyorum, pikniğe götürüyorum. Pikniğe gidiyoruz, akşama kadar onunla zaman geçiriyorum, kadına yaranamıyorum diyor. Kadını dinliyorsun, diyor ki hocam eşim beni pikniğe götürüyor doğru ama oraya gittiğimizde ben başka bir dünyada, o başka bir dünyada yaşıyor. Eline telefonu alıyor, ne bizimle ilgileniyor, ne çocuklarla ilgileniyor, ne gözüme bakıyor, ne benimle konuşuyor. Böyle olunca e, yani tamam bedensel olarak, fiziksel olarak her ne kadar beraberlikleri, aynı ortamı paylaşmaları söz konusu olsa da duygusal olarak, ruhsal olarak aynı ortamı paylaşmaları söz konusu olmuyor. E, bu da onulmaz yaralar açıyor kadının gönlünde.
O yüzden erkeklere tavsiyem eşlerinizle çok uzun zaman geçirmeniz değil, kısa da olsa nitelikli zaman geçirmeniz. Buna riayet edin. Allah'ın izniyle eşinizle olan ilişkileriniz, evlilik ilişkileriniz inanılmaz düzeyde kaliteli olacaktır. Dedik ki ikincisi onay sözleri. Onay sözleri, yani eşiniz bir şey yaptığı zaman onu tasdik edici sözler. Veya eşiniz bir şey giydiği zaman, bir şey size takdim ettiği zaman onu taltif edici güzel sözler. Diyeceksiniz ki eşinize, ya maşallah ne kadar güzel yakışmış bu elbise sana. Ne kadar güzel yemek pişirmişsin. Bu yemeği senden başka bilmiyorum, başkası bu kadar güzel pişirebilir mi? Veya Allah razı olsun karıcığım, akşama kadar çocukların hırçınlığına rağmen sen onlara sabrediyorsun. Ne kadar da sabırlısın. Allah razı olsun senden çocuklarımla ilgilendiğin için gibi eşlerinizi taltif edici sözler. Siz eşinize böyle onay sözleri söylediğiniz zaman bu onların size daha çok yönelmelerine, onların sizinle daha kaliteli ilgilenmelerine vesile olacaktır. Üçüncü sevgi dili hediye alıp verme. Mesela bazı insanlar hediyeleşmekten çok hoşlanır. Eğer gerçekten siz eşinizin hediye almaktan hoşlandığınızı biliyorsanız, bunu tespit etmişseniz ara ara onu sevindirecek hediyeler alın. Pahalı olması önemli değil. Basit olsun ama samimi duygularla alın. Onu sevdiğinizi hissettirerek, onu düşündüğünüzü hissettirerek küçük hediyeler bile olsa eşiniz bundan inşallah son derece memnun olacak. Bunun fazlasıyla size karşılıkta bulunacaktır. Dördüncüsü hizmet davranışları. Bazı insanlar da hizmet davranışlarından hoşlanır. Kendilerine yardım edilmesinden hoşlanır. Mesela Müslümanlar bu noktayı çok abes görüyor. Yani diyorlar ki hocam biz niye eşlerimize yardım edecekmişiz? Biz akşama kadar çalışıyoruz. Kadınlar ne yapacak? Hayır kardeşim, sen Resulullah'tan daha mı hayırlısın? Allah'ın Resulü evine geldiği zaman elbisesini dikiyor, koyunlarını sağıyor, eşinin bazı işlerinde yardımcı oluyor. Yani sen ondan daha mı hayırlısın ki bu tarz şeyleri yapmıyorsun? Bu nedenle eğer eşimizin gönlünü kazanmak istiyorsak ara ara hizmet davranışları sunacağız. Mesela misafir gelmiştir. Dağlar kadar bulaşık yığılmıştır. Ya eşin yıkayacak, sen durulayacaksın mesela. Yine bazen misafir gelecektir. Evin düzenlenmesi lazımdır. O bir şeylerle meşgulken sen de ortalığı toparlayacaksın. Yani bu tarz şeyler yaparak eşinin gönlünü almaya çalışacaksın. Bu da Müslümanların ihmal ettiği şeylerden bir tanesi. Beşinci sevgi dili de fiziksel temas. Kimi insanlar da bundan hoşlanır. Yani eşine dokunmak, eşinin sıcaklığını hissetmek, el ele tutuşmak veya eşinin omzuna yatmak, bunun gibi yani. Eşiyle fiziksel bir temas içerisinde olmak.
Bu saydığımız şeyler aile ilişkilerinin düzgün gitmesi için olmazsa olmaz maddelerdir. Bakın önemli bir şey söyleyeyim bununla alakalı. Şimdi senin neyi sevdiğin önemli değil. Bu beş maddenin içerisinde eşinin neyi sevdiği çok önemlidir. Önce onu tespit edeceksin. Benim eşim hangisini daha çok seviyor? Hediyeleşmekten mi hoşlanıyor? Nitelikli, kaliteli zaman geçirmekten mi hoşlanıyor? Onay sözlerinden mi hoşlanıyor? Belki bazen bir tanesinden, belki iki tanesinden hoşlanıyor. Bunu tespit edip ona göre muamele edeceksin. Sen bunu yaparsan o zaman Allah'ın izniyle eşinle olan ilişkin, evlilik ilişkin güzel olur. Daha kaliteli, verimli olur. Ee, uzmanın birisi anlatıyor. Diyor ki bir evli çift varmış. Bunlar kaliteli insanlar. Yani birisi öğretmen, birisi doktor. Hani kültür seviyesi yüksek insanlar. Bunlar on üç yıllık evliler ama bir türlü mutluluğu, huzuru yakalayamamışlar evlilikte. on üç yılın ardına boşanma kararı almışlar. Fakat demişler ki boşanmadan önce bir uzmana gidelim. O uzmanın direktifleri doğrultusunda ayrılalım. Gelmişler uzmana. Uzman sormuş yani hayırdır derdiniz ne? Erkek demiş ki hocam ben on üç yıldır eşime inanılmaz derecede hizmet ediyorum. Bulaşık yıkıyorum, yemek yapıyorum, bahçeyi temizliyorum, birçok iş yapıyorum. Ben bu kadına yaranamadım hocam diyormuş. Kadına sormuş. Kadın da demiş ki hocam ben eşimden bulaşık yıkamasını, yemek yapmasını, işte bahçeyi temizlemesi bunları istemiyorum. Ben istiyorum ki eşim eve gelince benimle kaliteli zaman geçirsin. Oturalım bir çay içelim, günü değerlendirelim, göz göze gelip o gün neler yaşadık, hani bunları konuşalım, kaliteli zaman geçirelim, nitelikli bir şekilde zaman geçirelim. Ben bunu istiyorum ama eşim bunu yapmıyor demiş. Bunu dinleyen uzman adam onlara demiş ki bakın ben size bir reçete hazırlayayım. Bunu uygulayın. Eğer bundan sonra yine mutlu olamazsanız ayrılın. Sonra anlatmış bunlara. Sevgi dillerini anlatmış. Erkeğe demiş ki bak senin sevgi dilin hizmet davranışları. Sen birilerinin hizmet etmesinden aslında hoşlanıyorsun. Zannediyorsun ki eşin de bundan hoşlanıyor. Ve ona o şekilde muamele ediyorsun. Kadına da dönmüş demiş ki sen nitelikli beraberlikten hoşlanıyorsun. Eşinin de bundan hoşlandığını zannediyorsun. Eşin hizmet davranışlarını çok seviyor. Sen nitelikli beraberliği seviyorsun. Eğer eşine onun sevdiği şeyle muamele edersen o zaman mutluluğu yakalarsın demiş. Ve neticede bunlar uzmanın tavsiyesi doğrultusunda bu programı uygulamaya koyulmuşlar. Aradan altı ay geçmiş. Tekrar gelmişler uzmanın yanına. Uzman sormuş bunlara. Demiş ki boşanacak mısınız? Onun için mi geldiniz? Demişler hayır hocam biz boşanmak için gelmedik. Biz balayına gideceğiz de onu size haber vermeye geldik. Biz yeni tanıştık eşimizle.
Bunu söylemişler. İşte erkekler bu noktayı, kadınlar bu noktayı ihmal ettiği için, önce eşlerini tanımayı ihmal ettikleri için evlilikte bir türlü huzuru ve mutluluğu yakalayamıyorlar. Benim buradan kardeşlerime tavsiyem şu. Her şeyden önce evlilikte eşinizi tanımaya çalışın. Eşinizin sevgi diline onu tespit etmeye çalışın. Bunu tespit ettiğiniz anda evliliğiniz inanılmaz derecede güzel olacaktır. Mutlu ve saadetli bir aile sahibi olacaksınızdır. Aksi halde eşinizin neyi sevdiğini, hangi sevgi diline sahip olduğunu bilmezseniz, yani siz bir şeyleri beklersiniz, o bir şeyleri bekler. Siz eşinizin bir şeyi sevdiğini zannedersiniz. O sizin bir şeyleri sevdiğinizi zanneder. Ama birbirinizi tanımadan böyle ite kaka, takır tukur bir evliliğiniz olur. Bu da yani ne İslami açıdan ne insani açıdan asla uygun olmayan bir evlilik olur. Allah bu noktada hepimize şuur versin. Eşlerimizi tanıyabilmeyi bize nasip etsin. Ve inşallah hepimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurlu hayatı gibi bir aile hayatı nasip etsin.